Merhaba sevgili çocuklar. Ben öğretmeniniz Sevgi Kervan. Bugünkü dersimiz Türkçe. Bakalım bugün neler öğreneceğiz. Bugün evimizin adresini söyleyelim. Yani sözlü anlatım. Sözlü anlatım, evimizin adresini söyleyelim. Atlı Karınca. Şimdi çocuklar bu metnimizi okuyacağız. Ondan sonra da metinle ilgili soruları cevaplayacağız. Atlı Karınca. Caner ile Pınar aynı sınıfta okuyorlar. Caner. Pınar, aklıma bir şey geldi. Bizim mahalleye atlı karınca gelmiş. Yarın bize gel. Atlı karıncaya birlikte gideriz. Pınar. Ben oralara hiç gelmedim ki. Sizin evi bilmem. Caner. İşte anlatayım. Pınar. Ne kadar anlatsan bulamam ki. En iyisi evinizin adresini söyle. Caner. Haklısın Pınar. Evimizin adresi şöyle. Şardağı Caddesi No on iki. Pınar. Teşekkür ederim Caner. Yarına kadar unuturum. Bunu defterime yazayım. Pınar, Caner'in adresini defterine yazdı. Evet çocuklar, metinde ki sözcüklere bakalım. Atlı karınca var. Atlı karınca ne demek? Atlı karınca yere dikilmiş bir direk çerçevesinde döndürülen, askılara takılı oyuncak atlar, uçaklar ve başka eğlenceli araçlardır. Peki çocuklar, metinle ilgili soruları yanıtlayalım şimdi. Caner'in aklına ne geldi? Caner'in aklına mahallesindeki atlı karıncalar gelmiş. Peki Pınar Caner'in evini biliyor mu? Pınar Caner'in evini bilmiyordu. Peki üçüncü sorumuz. Pınar Caner'den ne istedi? Pınar Caner'den evinin adresini söylemesini istedi. Peki Caner'in evinin adresi nasıldı? Caner'in evinin adresi şöyleydi. Şardağı Caddesi numara on iki idi. Pınar Caner'in adresini defterine niçin yazdı? Pınar Caner'in adresini unutmamak için defterine yazmıştı.
Evet çocuklar, şimdi bir evimizin adresinin örneği var. Evimizin adresini nasıl yazacağız? Örnek olarak verilen adresi inceleyelim. Örneğimizde Yücel Şendil Kuru Yayla Mahallesi iki Temmuz Caddesi numara üç ve yirmi bin Prizren yazıyor. Evet çocuklar, örnekte de gördüğünüz gibi örnekteki adreste ilk olarak ev sahibinin adı ve soyadı yazılmıştır. Ad ve soyadından sonra da altına mahalle adı yazılmıştır. Mahalle adının altına da cadde ve evin numarası yazılmıştır. Gördüğünüz gibi. Cadde adının altına da şehrin posta kodu ve adı yazılmıştır çocuklar. Siz de çocuklar evinizde aile bireylerinizden evinizin adresini sorunuz ve ardından da adresinizi defterinize yazınız. Hoşça kalın çocuklar.